41 daha.
Geldi biri bastı size. Burada.
55 yedi biri, ananı sikeyim. Oğlum adam dibime gelmiş. Ben bok gibi oynadım buraya.
Baba kurtaracak şimdi.
Yukarıda. Taşın üstünde. İşaretledim yerde.
Fight savaşı.
Sen tamam bak. Sen umarım annenle karşılaşırım senin Seer. Tamam mı? Baban olacağım senin ya. Annen diyecek ki hoş geldin kocacığım diyecek.
<laughs>
Ben de diyeceğim ki git. O Seer'ı öldürürsen sana çikolata kardeşim. Çok iyisin.
Çikolatayı kazandım.
Seer mi düştü?
Hmm.
Evet.
Tamam. Sana temizinden Tadelle kardeşim. En kalitelisinden.
Beni Allah hönkürden.
Olmadı.
Bok gibi oynadın sonunda.
Enti dediğimiz olay.
Ne?
Sonunda bok gibi oynadın diyorum.
Büyük bassam alırdım.
Evet.
Büyük değil de küçük geldi ya elim.
Eski sevgilim de böyle demişti.
Kim de böyle demişti?
Eski sevgilim.
<laughs> Dur dur dur. <laughs> Bunu kaydediyorum.